Hedefine Millet İttifakı ortaklarını aldı. Hem Kılıçdaroğlu'na hem Akşener'e sert sözlerle yüklendi. M H P lideri Devlet Bahçeli, amirallerin bildirisinden Avrupa Birliği ile yaşanan protokol tartışmasına, siyasetin sıcak başlıklarını grup kürsüsünden değerlendirdi.
Biz küçük olmasına küçüğüz. Büyüklüğün Allah'a mahsus olduğu inancındayız. Ancak Rabbim hiçbir partiyi zilletin küsuratı yapmasın. İP'in başkanı posta koymaya meraklıysa gitsin H D P'yi hedef alsın. Gitsin P K K'ya ve FETÖ'ye tek bir laf etsin.
Partisini küçük ortak sözüyle hedef alan Meral Akşener'e sert çıktı. yüz dört emekli amiralin Montreux bildirisi üzerinden Millet İttifakı ortaklarına tepki gösterirken sözü C H P liderinin milliyetçilik açıklamasına getirdi.
Sayın Kılıçdaroğlu, çapına, çaputuna milliyetçilik senin ne haline? Senin milliyetçiliğin ise yalan üstüne yalan koymaktır. Dünyaya milliyetçiliği anlatacağım diyen Kılıçdaroğlu, gel onu sen benim külahıma anlat.
Salı mesaisinde grup kürsüsündeydi M H P lideri Bahçeli, Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığına kapı aralayan açıklamasını da değerlendirdi.
Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanacağından bu kadar eminse, kendisine çok güveniyorsa buyursun aday olsun. Korkakça değil, mertçe milletimizin huzuruna çıksın. Ben de varım desin.
Ve Avrupa Birliği heyetinin ziyaretindeki protokol tartışması, M H P liderinin hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı eleştiren İtalya Başbakanı'na hem de oturma düzeninden kriz çıkaran Avrupa Birliği'ne söyleyecekleri vardı.
Hiç kimse kusura bakmasın. Biz oturacağımız yeri de biliriz, buyur edip oturtacağımız yeri de biliriz. Diktatör arayan kendi geçmişine bakmalıdır.